Evet kızlar, çokça sorduğunuz sorulardan bir tanesini size canlı canlı çekim yaparak uygulamak ve göstermek istedim. Burada küpeli kızım var benim. Ancak bayram dolayısıyla ben uzaklara gittiğimde, benim oğluşlar evde kaldığında, küpelimin suyunu çok sevdiğini bildiklerinde, onlar da ona su verdikleri için benim küpelim birazcık böyle görüyor musunuz pamukçuk olmaya başlamış. Çünkü kendisi suyu sever ama beni boğmayın der. Ama onun annesi burada değil de abileri de biraz miktarı arttırmış sanırım. Herhalde anne bizden devamlı isteme der gibi. Görüyor musunuz? İşte bu beyazcıklardan, bu pamukçuklardan ya da bitten, böcekten ne diyorsunuz bilmiyorum. Bunlardan küpeli kızımı kurtarmam için hemencik tabii ki küllerimin malzemelerini buraya getirdim. Sizlerle beraber canlı canlı yapalım. Şimdi normal bir Arap sabunu, markası çok önemli değil. Ben ya 101'den ya Şok'tan almışım herhalde, tam hatırlamıyorum. Ve elimde böyle bir, görüyor musunuz? Şurada 500 yazar. Şurada bir yerde 500, buradaymış. 500 milim ve 500 milimlik bir su şişesi. Şimdi bunun içerisine, vallahi tek elimle çekim, tek elimle video, anlatım biraz zor. Bir yandan da rüzgar, inşallah düşmez aşağıya. Şöyle kenara koyup, evet, bu yarım litre suyumuzu bu şekilde şişemize dolduruyoruz. Evet, doldu. Şundan da şu kadarcık bir şey kaldı. Ve Arap sabunundan yarım kapak içine doldurdum. Onu da buraya döküyorum. 1 litreye bir kapak, yarım litreye yarım kapak. Kendi kapağıyla, Arap sabunun kendi kapağı ile ölçümüz. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Sol elimle kapat aç. İyi maşallah, bu elimi de çalıştırmaya başladım. Çok iyiyim ben. <laughs> Böyle kapatıyoruz. Ve bekletme yapmadan sadece şu şekilde bir çalkalama yapıyoruz. Zaten köpürmüyor. Arap sabunun özelliği gördüğünüz gibi. Ve bunu elimle bir ayarlayabilirsem. Evet, ayarladım. Bunu küpeli kızıma fıs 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 olarak, arkadan cama da geliyor, gelsin. Şu şekilde sıkıyoruz.
Görüyor musunuz kızlar? Bütün o beyazlıkların üzerine, Allah'ım camım da tertemiz oldu tabii ki bu arada. Acaba tertemiz mi oldu, kirlendi mi? Zaten temizdi kendileri. Evet, bu şekilde sıktım. Onu bir çevirelim. Arkasını da sıkacağız. Var mı yok mu bilmiyorum ama yine de sıkalım. Hah. Bu şekilde küpeli kızımı Arap sabunu kürü ile böcüklerinden kurtaracağız. Bu kadar. Yarım litre suya yarım kapak Arap sabunu koyduk. Sadece bir iki çalkaladık ve fıs fıs yaptık. Bu şişeyi atmıyoruz, dökmüyoruz. 3 günde bir şu şekilde bir sallayarak tekrar fıs fıs yapıyoruz. Bu şekilde bu beyazcıklar bakın zaten şöyle yaptığınız zaman kendileri gidiyorlar. Arap sabununun hiçbir zararı yok. Aksine buradaki bakın hiç kalmadı bile. Görüyor musunuz? Hepsi gitti. Demek ki o beyaz pıtırcıklar bakın hiç yoklar. Hepsi gitti. Hiç kalmadılar. Arap sabunu ile aktılar ve gittiler çok şükür. Evet. Kürlerimiz bu şekilde. Bir de unutmadan söylemem gerekiyor. Küpe çiçeği kesinlikle gölgeyi seviyor. 2-3 günde bir yapraklarını sadece suyla fısfısı seviyor ve alttan suyu olması gerekiyor. Topraktan da suyu veriyoruz ama alttan suyu her zaman olması gerekiyor. Devamlı nemli olması gerekiyor. Böyle olduğu zaman da bu şekilde bir sürü pıtırcık pıtır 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 pıtırcıklar size veriyor. Mesela şu an benim balkonumun görüyor musunuz? Şu kısmı güneş ama bu kısmı gölge. Yani aloe vera da gölgede, yılbaşı da gölgede. Kurdeleler için pek fark etmiyor gölge veya güneş. Çünkü güneşi de seviyor, gölgeyi de seviyor. Kurdeleler hatta güneşteyken güneş gören kısımları görüyor musunuz? Böyle çizgili oluyor. O yüzden buna kurdele deniyor. Bu taraf daha çok güneş aldığı için bakın bu yapraklar daha çok çizgili. Ama buradaki yapraklarda çizgi yok. Kurban olurum size yaradana ya. Begonvil de şu an güneşten güneşleniyor. Petunia da öyle sabah güneşini aldı. Direkt güneş üzerine gelmeyecek. Ama küpeli olsun, aloe vera olsun, yılbaşı olsun onlar sadece sabah güneşini alması gerekiyor. Arap sabunu kürünü her şekilde gösterdiğim gibi her bitkiye uygulayabiliyoruz.